Aracınızı kullandığınız sırada durup dururken akü ışığı ara ara yanıp söndüyse çok büyük ihtimalle alternatör üzerindeki konjektörün kömürleri bitmeye yakındır. Eğer olur da seyir halindeyken akü ışığınız yanarsa birazdan bahsedeceğim işlemleri takip ederek arızayı bulup çözüme kavuşturabilirsiniz. Özellikle araç yüke bindiğinde ve devir hafiften düştüğünde akü lambası yanıyorsa en kısa sürede konjektör değişimini yapmak gerekmektedir. Ancak ışık normal çalışma esnasında yanıyorsa bu sefer ucuzdan pahalıya doğru sebeplerine bakmak gerekecektir. İlk başta akü kutup başlarının sıkı ve temiz olduğundan emin olmak gerekir ki bu çok basit ve doğru sonuca götüren bir yöntemdir. Ancak hala ışık yanmaya devam ediyorsa bu sefer de aracın alternatör kayışını ve kayış gerginliğini de kontrol etmek gerekir. Kayışın gevşek olması da elektrik üretimini doğrudan olumsuz etkileyecektir. Bizim başımıza gelen olayda da BMW E46 aracımızın seyir halindeyken yanan akü lambası ve gizli menüden baktığımızda oluşan voltaj düşüklüğü bizi doğrudan akü üzerindeki konjektörde bulunan kömürlere yöneltti. Özellikle far, klima ve ısıtıcı rezistans gibi elektrik tüketen alıcıları açtığımda voltaj çok daha fazla düşünce direkt alternatörü sökmeye yöneldim. Unutmayın, eğer akü ışığınız yanarsa ve aracınız benzinli ise tamirciye gitmeniz için çok kısıtlı bir süreniz olmakla birlikte seyir esnasında elektrik tüketen her şeyi kapatmanız size menzil artışı sağlayacaktır. Çünkü akünüz bittiği anda yolda kalmanız muhtemeldir. BMW E46 araçta alternatörü sökmek için ilk önce akümüzün kutup başını sökerek elektriği kesiyoruz. Motor üzerinde bulunan koruma kapağı, filtre kutusu, akış metre körüğü gibi sökülmesi basit olan parçaları alıyorum. Daha sonrasında araçtan araca değişse de kayış gergisinin üzerindeki cıvatadan bir lokma yardımıyla gergiyi oynatarak kayışı boşa çıkartıyorum. Alternatörü bloğa tutan 3 adet uzun cıvatayı tek tek söküyorum ve hemen ardından alternatör arkasında bulunan sinyal kablosunun soketini ve kalın şarj kablosunun somununu sökerek tamamen boşa alıyorum. Alternatörün olduğu bölge ve stator sargıları gördüğünüz gibi yağ kaçağından dolayı kötü durumdaydı. Biraz incelediğimde ise kaçağın yağ kütüğü ve soğutucusundan kaynaklandığını gördüm. Onu da üst köşedeki veya video sonundaki linkten nasıl değiştirdiğimi detaylıca anlattım. Alternatörün arkasındaki konjektörü tutan 2 adet somun ve 3 cıvatasını sökerek yerinden çıkartıyorum. Buranın da yağ kaçağından bayağı kötü olduğunu ve kömürleri bitmeye yakın olduğunu görünce aynı model Bosch marka yeni bir konjektör aldım. Bazı araçlarda kömürler değişebiliyor olsa da çoğunda konjektör ve kömür bir olarak satılmaktadır. Daha sonrasında alternatörü 3 kutu balata spreyi kullanarak güzelce temizledim. Konjektörü yerine takarak cıvatalarını sıkıp montaja hazır hale getirdim. Yağ kaçaklarını halledip bloğu temizledikten sonra alternatörün elektrik kablolarını yerine takıp montajını dikkatli bir şekilde yaparak cıvatalarını sıkıyoruz. Kayış gergisini tekrar gevşetip kayışı da yerine taktıktan sonra motorun diğer plastik aksamlarını takıyoruz. İlk marşı yapıp gizli menüden gerilime baktığımızda 11-12 voltlarda gezen değerler olması gereken 14 volt civarlarına çıktı. Elektrikli alıcıları ve klimayı açıp aracı biraz yüke bindirdiğimizde gerilimin 13,5 volt civarlarında olması sorunun çözüldüğünü göstermektedir. Bir tamir ve arıza videomuzun daha sonuna geldik. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.